Haftanın yıldızlarına başlıyoruz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. A101'deyiz. 2 Kasım 8 Kasım tarihleri arasında harca harca bitmez aldın aldın diyoruz ve haftanın yıldızları ürünlerini alıyoruz arkadaşlar. Oylum gofretimiz var 36 lira. Çaykur'un tiryaki çayı var arkadaşlar 179 lira. Garnitür var 23 lirada satılacak. Dalin bebek şampuanı 89. Jiletlerimiz var 45 ve Derbi'nin üçlü bıçaklı tıraş bıçağı 119 lira arkadaşlar. Sürahi filtresi var arkadaşlar. Brita'nın 199 lira. 4 kilogramlık pirilimiz 139. Fairy bulaşık deterjanı 59. Tursil sıvı deterjan ise 109 lira. Haftanın yıldızlarına yiyecek içecek abur cubur kısmındayız arkadaşlar. Cumartesi gününden cuma gününe kadar bu ürünler indirimde olacak. Krem peynirimiz 57. 1,5 kilogram yoğurdumuz 47. Beyaz peynirimiz var. Pınar'ın 159 lira. Kağanlar ve Kebir peynirleri var arkadaşlar. İkisi de aynı fiyat. 109 liradan satışa sunulacak. Bir şah ayranımız var 32. Ahir peynir çeşitleri 59 lira. Namet dana sucuk çeşitleri 114. Pınar hindi salamımız 54 lira. Piliç şinitselimiz var. Banvetin ürünü 72 lira arkadaşlar. Bohça mantımız 49. Doktor Oetker'in karışık pizzası 99 lira arkadaşlar. Bu ürünleri aldınız 10 TL'ye geçti değil mi? 10 TL ve üzeri alışverişlerinde de yine A101'deyiz. 2 ve 8 Kasım arasında, 2 Kasım 8 Kasım arasında bu ürünler 10 TL ve üzerinde indirimde. Tukaş Ayvalık taş kırma zeytin, Kalamata usulü kırma yeşil zeytin, siyah zeytin ürünleri 109 lira arkadaşlar ve Nestle Crunch sütlü çikolata 99 lira satacak arkadaşlar. Ve son kampanyamıza bakalım. İndirimler haftası demişler. Yine A101'deyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. 2-8 Kasım arasında tüm elektrikli ev aletleri %15, tüm televizyonlar %10, tüm beyaz eşyalar %10 indirimde arkadaşlar. Bu fırsatları kaçırmayın. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.